DİYANET'i değil, aslında bütün din hizmetlerinin yeniden gözden geçirilmesi gerek. Diyanet, Diyanet Vakfı ile birlikte düşünülmelidir. Zira Diyanet Vakfı da tıpkı Diyanet İşleri Başkanlığı gibi mücerret ve yarı kamusal bir yapıdır. Diyanet Vakfı resmi statüsü ve büyüklüğü itibarıyla en büyük dini vakıf olabilir. Ancak sahadaki dini dernek ve vakıfların toplam etkisi ve örgütlenme kapasitesi çok daha geniştir. Bu yapıların dağınık, başıboş ve denetimsiz biçimde faaliyet göstermesi kabul edilemez. Dini vakıflar, dernekler ve hatta sendikalar, din hizmeti veren eğitim kurumlarıyla, medyasıyla, radyo, televizyon, sosyal medya yayın evleriyle, sanat merkezleriyle ve helal sertifikası veren kuruluşlarıyla birlikte ayrı bir çatı altında toplanmalıdır. Bu çatı yapı, sertifikasyon, senkronizasyon, oryantasyon ve optimizasyonu sağladığı gibi bu kurumların finansmanını da şeffaf ve denetlenebilir biçimde üstlenmelidir. Yaygın din eğitimi veren imam hatipler ve ilahiyat fakülteleri de bu bütüncül yapı içinde yer almak zorundadır. Şu hususun altını özellikle çizmek gerekir. Dini vakıflar denildiğinde Yahudi, Hristiyan ve Müslüman vakıflarının kaynaklarının aynı fonda, aynı yönetim altında toplanması asla kabul edilemez. Bu vakıf ve derneklerin büyük bir kısmı zekat, sadaka, fitre, kurban, öşür gibi dini mükellefiyetlerden doğan gelirlerle ayakta durmaktadır ve bu sebeple vergiden muaf olmaları gerekir. Toplumu ifsad eden, insanı dininden, ahlakından, geleneğinden ve hatta biyolojik cinsiyetinden koparıp bağımsız bireye dönüştürmeyi hedefleyen UN Women gibi yapılara sadece vergi muafiyeti değil, fiilen yargı muafiyeti de tanınıyor. Dini kurumlara neden aynı muafiyetler tanınmıyor? Çeyrek asır geçti. Neyi bekliyorsunuz? Bu şekilde dini vergiler muhasebeleştirilebilecek, kayıt altına alınacaktır. Bunun anlamı denetlenebilecek demektir. Onun için 3 ayrı banka kurmak gerekir. Hem Müslümanlar hem Hristiyanlar hem de Yahudiler için. Bu arada İş Bankası'nın büyük hisselerinden birinin de yeni kurulacak bir banka için ana sermayeyi oluşturabilir. Sorun sadece İş Bankası'nın sermaye yapısı ve yönetimiyle ilgili değil, aynı durum Vakıflar Bankası'nın sermaye ve yönetimi için de söz konusu. Bu yapıların sermaye yapısı, yönetimi, çalışma esaslarının hangi partinin yönlendirmesiyle şekillendirildiği beni hiç ilgilendirmiyor. Önemli olan bir hakkın hak sahiplerine iadesidir. Bu anlamda Vakıflar Bankası'nın da yeniden yapılandırılması gerekir. Dini vakıfların hepsini Vakıflar İdaresi'ne bağlıyorsunuz, onu da Kültür Bakanlığı'na bağlıyorsunuz. Din ne zamandan beri galtur oldu? Özerk bir yapı. Turizm Bakanlığı, Gençlik, Aile, Sağlık, Tarım Bakanlığı ile de anlaşmalar yaparak ortak çalışmalar yapabilirler. Vakıflar Bankası'nın aslında uluslararası çapta bir banka olması gerekir. Çok daha güçlendirilmesi gerekir. Vakıf yönetiminin de tabii tevhid-i tedrisat dine, Ahlaka, hukuka, akla, mantığa, laikliğe aykırı bir düzenlemedir. Böyle bir koordinasyon merkezi olabilir ama ideolojik ve politik bir yönlendirme merkezi resmi ideolojinin kontrol mekanizmasına dönüştürülemez. Camilerin fiziki mimarisi de, sosyal mimarisi de yeniden gözden geçirilmelidir. Cami ve mescit mimarisi ile ilgili mimari yarışmalar düzenlenmeli ve bu mekanlar Diyanet envanterine alınmalı, denetime tabi tutulmalıdır. Belki bu tür mekanlara bir takım asgari şartlar belirlenmeli ve bu mekanlar için tedarik kooperatifi kurulabilir ve bu tür ürün üreten firmaların yöneticilerine uzaktan öğrenim verilebileceği gibi ürünler denetlenerek sertifikalandırılabilir. Cami cemaat sayısı, cinsiyet, yaş, eğitim, gelir durumları takip edilmelidir. 7. 24 esası, itikaf, zaviye, aşevi, şifahane, insani yardım, farz-ı kifaye, kayıtlı cemaat uygulamasına geçilmelidir. İmamlar ve din görevlilerinin sicili tutulmalı. Şikayet, söylenti, ahlaki zaaf, hizmet açısından ehliyet ve liyakat konusu dikkatle takip edilmelidir. Cami dernekleri yeniden yapılandırılmalı, mahalle, ilçe, il divanları oluşturulmalı, bir federasyon etrafında toplanmalı, cami dernekleri üyeliği, kayıtlı cemaatlerin tabi üyeliği şekline dönüştürülmeli ve farz-ı kifaye alanında sosyal sorumluluk meclisleri oluşturulmalı. Zengin semtlerin cami imam ve müezzinleri, mevlitanları, dini organizasyon yapan şirketler yakın takibe alınmalıdır. Cami, sosyal gruplar ve sermaye çevrelerinin, siyasetin etki, çıkar çevrelerinin çıkar ve rant alanına dönüştürülmemelidir. Cami mimarisi yeniden gözden geçirilmeli ve sadece 5 vakit cemaatle namaz kılınan mescitler olmaktan çıkartılıp, cami Müslümanların hayatının merkezinde yer alırken aynı zamanda cemaat tarafından farz-ı kifayelerin paylaşıldığı mekanlar haline getirilmelidir. Cami derneklerinin gelirleri takip edilmeli, %20 organizasyon gideri payının nasıl istimal edildiğine bakılmalıdır. Dikkat etmek gerek. Birileri LGBT mescitleri açmak için hazır bekliyor. Birileri kadın erkek karışık cemaat hesapları yapıyor. Birileri kadın imamlığı konuşuyor. Cinsiyet ayrımı olmadan herkes her işi yapacaksa neden olmasın bu akılla? Artık tefecilik yapan imam haberleriyle zemin yumuşatılmaya çalışılıyor. Dini vakıflara bağlı kurumlarda yaşanan bir takım olumsuz misalleri de hatırlayacak olursak, eğer bu konuda ciddi bir takip yapılmazsa yarın durum içinden çıkılmaz hale gelebilir. Şer'iye sicilleri konusunun yeniden hayata geçirilmesi gerekir. Evlilik, ölüm kayıtları tutulmalı, yerel, bölgesel, ülke çapında dini hayatla ilgili her olay sebep ve sonuçları ile kayıt altına alınmalı. Özel durumlarda konu ayrıntılı olarak araştırılmalı.
Hatta akademik olarak çok yönlü incelenmelidir. Kesinlikle camiler, o bölgedeki imam hatipler, ilahiyat fakülteleri, dini vakıflarla, diğer dini STK'lar, Kur'an kurslarıyla birlikte camilerde ortak çalışmalar yapmalıdırlar. Ortak buluşma merkezimiz camilerdir. Camilerdeki dört köşede namaz öncesi ya da sonrası günde en az 20 ders halkası, istişare ve şura, sohbet, farz, kifaye meclislerinin toplantıları ve sunumları yapılmalıdır. Camilerde sadece itikaf odaları değil, tahkim odaları da olmalıdır. Cami cemaatinin yaş, cinsiyet, marif, ekonomik refah, iş ve meslek durumu ile ilgili kayıtlar tutulmalı, değişimin yönü ve sayısal durumu takip edilerek iyileştirme ve hız konusunda çalışmalar yapılmalıdır. Bunun için cemaat içinde bu konuda uzman kişilerin katılımıyla yöneylem toplantıları yapılmalıdır. Mevcut murakıplık uygulaması çok yetersiz. Murakabe çok önemli ama bu işin tek kişiyle yapılması sadece imamların görevini yapıp yapmadığı, imamların ellerine tutuşturulan hutbeleri tam olarak okuyup okumamalarıyla sınırlı kalır. Kesinlikle Diyanet Osmanlı Milletler Topluluğu ülkeleri bu anlamda çok yönlü daimi bir istişare ve yardımlaşma merkezi oluşturulmalı ve 3 ayda bir uzaktan katılımlı çoklu forumlar düzenlenmelidir. Aynı şey eski hilafete bağlı ülkelerle de yapılmalıdır. Diasporadaki Müslüman topluluklarla akreditasyon için ayrı bir yapı oluşturulmalıdır. Evet, daha yazılacak çok şey varsa şimdilik bu kadarını yazayım. Tabii önce bu Müslümanların yeniden Müslüman olmaları gerekiyor. Yaşadıklarını zannettikleri dinlerini Allah Resul kitapla taşih etmeleri gerekiyor. Yoksa cemaatinden korkan imamla, imamdan korkan cemaatle bir yere varamayız. Allah kitabında namaz ve zekatı birlikte anar birçok ayette. Dini vergilerimizin muhasebesini camiler üzerinden takip etmemiz gerekir. Ve kesinlikle dini vergilerin vergi mevzuatı ile ilgili olarak yapılacak bir düzenleme ile matrahtan düşürmesi gerekir. Selam ve dua ile.